Herkese merhaba arkadaşlar. Milli Oyun Bakanlığı'nın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. 7. bölümdeyiz. İşte birazcık bir önceki bölümde bahsetmiştim. İşte evin tavanını yapacağız diye. Bazı kısımlar, pardon. Bazı kısımları ben biraz yani yaptım. Siz fazla sıkılmayın diye. O yüzden bazı yer, yani bu kısımları yapılmış durumda. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Eve bir üst kat çıkacağım. Üst katı zaten çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Son bir şurası kalmıştı. Of gözüm. Anam. Anam ay gözüm kaşındı abi bir anda. Şimdi şuraları şu beyaz tahtadan yapacağız. Şunları koyalım. Katı en son yapacağım. Şöyle bir duvar olarak bir çekeyim. Kat kısmını, tahta doldurma kısmını. Ve yani o kısmını hatta video çekmeyebilirim. Ana buraya koymamış mıyız? Buraya şundan koyalım. Aa! Şöyle. Hah, tamam. Şöyle yanlış koymayı hiç sevmiyorum. Enderman eğer gelip benim evimden odun çalarsa ağzını yüzünü dağıtırım onun. Şimdi şuradan parkur yetenekleri olmadı. Parkur yetenekleri işte. O yüzden tekrar eve gitmemiz lazım. Böyle. Şu taşın olduğu yerden kat tahtalarını çekeceğim. Hay ağzına ya, bu kadar fail olmaz ya. Valla. Çok fail video oluyor ya. Adam akıllı düzgünce. Geç. Heh. Şuraya gidelim. Allah. Arada böyle değişik şeyler oluyor. Anlamıyorum. Ha, oyunda garip garip şeyler oluyor yani. Şu, o abi yeni kapı çok güzel görünüyor ya. Şunu lan ana mouse. Şu şekilde buga girdik. Şunun üstüne mi durdum lan ben? Vay be, nasıl Spider-Man'im görüyorsunuz değil mi? Ay ananı avradını, bunda mı yanlış koymuşum? Ve fark etmemişim açıkçası, kötü olan tarafı o. Tamamdır, şimdi şu kısımlara odun yapacağız. En sonda bunun tavanını kapatacağım.
Böyle yanlış koymalar arada olabilir. Sinirlenmiyoruz. Sakiniz. Sakiniz ağzına. Ya şuradan bir yemek yiyelim. Sinirlendim valla. Ya bir sabah olsun ya. Sabah vakti çalışmak istiyorum. Ne boktan ortam ya. Lan yatsana. Hah. Bu seri uzun olacak gibi ya. Sevdiğiniz like'lara atıyorsunuz. Sağ olun. Görev falan veriyorsunuz. O yüzden yani sevildi gibime geldi bu seri. O yüzden bayağı uzun sürecek. Çünkü gerçekten bayağı görev verdiniz. Ya söveyim mille buraya. Niye koymamışsın geri zekalı. Sevilmiş bu seri belli ki. Yani o görevlerin bitmesi de zaten bayağı uzun sürer. Yani bu seri yani bir 50-60 bölüm gider gibime geliyor. Çünkü tek başıma yapmak zor yani. End'e falan gideceğiz yani. Hiç şey yapmayın. Umut etmeyin yani öyle şey olmayacak diye. 15 bölümde biter falan. Diğer bilmem ne mutlu sonlu şey vardı, o cıvıdı gitti de. De zenci ağaç lazım. Zaten aşağı atla ya, aşağı atlamam lazım. Zenci blok lazım ama zenci blok yok. Tahtaya bir bakalım. Aa, 30 tane varmış. Da bize lazım, bayağı bir lazım ya. Nerede vardı onlardan? Ben bir alet çantamdan şuradan bir stick falan alayım da. Nerede ortaya karışıktan. Şunları alalım. Madenden alalım bir demir. 6 tamamdır. Şimdi şu elmasları da alıp kendime bir elmas kazma yapmam lazım. Sonra obsidyen kazıp neydi lan onun adı? Enchanting table yapacağız. Şöyle koyalım. Oh, elmas kazmamız hazır. Dur, şu yanlış oldu. Hı, tamam, baltamız da hazır. Şimdi şunu alet yerine koyalım ki kaybetmeyelim. Bu önemli çünkü elmas kazma sonuçta. Alet çantası sağdakiydi. Şuraya, şu şurada dursun. Kömürleri şuraya atalım. Şimdi pişecek bir şeyimiz var mı bizim? Allah belanı vermesin. Şunu 2, şunu 3. Bir tane de kılıç. Şunu da 1'e koy.
Tamam ya, bunlardan ya fazla bir şey olmaz yani. Dışarıda başka aşırı saldırıya uğramayız gibi. Nasıl olsa evin koordinatları kayıtlı. Şuralarda zenci ağaçlar vardı sanırsam. Gidip bir zenci ağaç toplayıp gelelim. Şunlar da evet. Ben şimdi videoyu hatta o tarafa doğru gideyim de size izlettirmeyeyim o gereksiz kısımları. Ağaçlar toplayayım. Orayı Allah bismillah creeper. Patlayacaktı, patlayacaktı. İçimden geldi, hissettim. Torpaklarda toplayan bunlar lazım olur. Çekilin lan. Çek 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 çek. Artık oyuna koyun eti geldi mi sizin suratınıza bile bakmayacağım oğlum. Şimdi ben burada şöyle iki tane kırayım da ondan sonra şey yaparsınız. Tamam, videoyu burada durdurayım. Hayvan gibi topladıktan sonra geri geliyorum. Evet, topladım. Burada bir stek, bir buçuk stek falan topladım. Ağaçları diktim. Şimdi eve doğru gidebiliriz. Eve gidip şey yapalım. Şu ikinci katın zeminini hallettikten sonra, bu ne oğlum, yarım kalmış ya Creeper. Niye doğayı katlediyorsun diyeceğim de şimdi şunu kırıvereyim. Bizim de ihtiyacımız var. Bir köpek kestim. Oo abi, böyle açık alanda çok FPS düşüyor. Bir dakika, şuradan şunu fast yapalım. Çok az da olsa. Şöyle bir poha benzemiyor aslında ev. Olsun, önemli olan iç sonuçta, iç güzelliği. Şöyle. Şimdi şunları bir ilk başta şunu bir koyalım. Şunları alta alalım. Şunları kır. Tamam. Şu... Neyse onu sonra şey yaparız. Şöyle ben birazcık bir yarısına falan gelelim. Ondan sonra ben videoyu kısayım. Çünkü kapatayım. Çünkü gerçekten siz rahatsız olmayın. Gereksiz yani. Gereksiz şey oluyor. Zaman kaybı oluyor. Şurayı da Şöyle. Burada durdurayım ben videoyu. Tamamını şey yaptıktan sonra sizi tekrardan başlatırım. Geri geldim. Şimdi arkadaşım biri demişti tamamını kaplamadım. Şimdi arkadaşın dediği şey aklıma geldi. Bayağı güzel bir fikirdi. Şimdi o yüzden şu kısımlar dursun. Şu orta kısımları kıracağım. Fikir bayağı hoşuma gitmişti. O yüzden bunu sizinle paylaşayım. Birinci kata bakan evin içinde balkon yap demişti. Yani evin içinde olacak ama birinci kata bakacak. Yani şu şekilde şuradan baktığımızda şurayı görecektik. Öyle bir şey yapalım dedim ben de. Aşağıdan şu fenslerimizi alalım. Oha, bu buraya ne gelmiş? Fenslerimizi bir alalım. O fikri beğendim yani, harbiden güzel fikirdi. Ben de yapayım dedim. Şu kadar, şu kadar genişlik yeter. Şurada bir tane şundan koyalım. Şunu kıralım şuradan. Şöyle güzel. Birinci kata bakan balkon. Toplam 2 blok genişliğinde ama aslında bunu 3 blok yapalım biz. Şöyle. Şunu kıralım. Fikir hoşuma gitti yani, gerçekten güzel öneriydi. Bir şunu kıralım. 1, 2, 3. Tamam, burası da 1, 2, 3. O zaman şurada olacak. Şu şekilde. Evet. Birinci katı çok güzel bir şekilde görüyoruz. Şunu şu şekilde hem tahtadan <laughs> tasarruf ediyoruz hem de güzel bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Bu balkon şuraya kadar, şuraya kadar olsun. Şu kısmı kat yaparız çünkü oraya enchanting falan yapacağım. Kitaplık falan filan koyacağım için lazım çünkü oraya mekan, yani yer lazım. Yer sıkıntımız olmasa yapardım onu. Şöyle. Çitlerimiz yetmeyebilir çünkü daha hayvan çiftliği falan da yapacağız. Tamamdır. Şunu yav yanlış koyduk yine ya. Yanlış koyduk yine yav. Şunları şöyle. Tamam. Buraya yola çiçek falan ekebiliriz. Şöyle. Oha, çok oldu. 1, 2, 3. Şurada dördüncüsü.
Şöyle yapalım. 3, 4. Normalde değil mi zorluk? Zorluğu normalde kilitliyorum artık. Dünyayı kilitleme şeyi gelmiş. Zorluğunu 1.8'de kilitleyebiliyorsunuz. Yani bir daha değiştiremiyorsunuz. Normalde kalacak bu arkadaş. Eğer hard bir dünya oluşturursam da hard'da kalacak yani. Dönüş yolu yok. Şimdi şurası tam karşıya denk geliyor herhalde. Nasıl yapsam? Öyle bir blok daha gidelim. Şimdi şu şekilde. Normalde tahta yetmezdi herhalde. Şöyle. Arkadaşın isteğini de gerçekleştirmiş olduk. Şuradan şimdi kalem kağıdımızı çıkartalım. Balkon yap görevini silelim. Tamamdır. Şimdi bu balkon birinci katı görüyor. Tamamdır. Girişi görüyoruz. Tamam, okey. Güzel. Oo, aklıma mükemmel fikir geldi ama yaptığımız zaman göreceksiniz orayı. Muhtemelen hatta ben bu videoyu burada kapatayım ya durdurayım. Bayağı bir ilerledikten, yani buraları full döşedikten sonra yapacak camları falan filan koyduktan sonra gereksiz etmeyeyim. Çünkü yani bir önceki bölümde ev yaptık. Bu bölümü de ev yaptık. Tamam, bir dahaki bölümde yaparsak gereksiz olur diye düşündüğüm için şu an videoyu durdurayım ben. Bir dahaki geldiğimiz zaman devam ederiz. Ve işte yani böyle yani durdu. Evet, geri geldim. Gördüğünüz gibi burayı tamamen doldurdum. Camları koydum. Kum falan topladım çünkü cam yetmedi. Şunları şuraya koyayım da. Şuraya. Evin her köşesine bir crafting table koyuyorum ki 2 saat aşağı in, yok şuraya çık, yok buraya çık. Tarzanlıkla yapıp uğraşmak istemiyorum. Şimdi bir hayvan çiftliği yapacağım. Yemek kaynağımız bitti. Diğer bloklara şu tek cam bloğu koyalım. Ortaya karışığa da şunları koyalım. Şimdi silah kısmımız nerede bizim? Bunları ezberleyeceğiz ya yavaş yavaş. Taşa şunu atalım. Tahtaya tahta dursun ya. Tahta gel buraya. Şimdi bu tahtaya çit yapacağız ve bu çitle de şey yapacağız. Neydi lan onun adı? Hayvan çiftliği yapacağız. Yapacağız. Şimdi şunları da alalım. Çit kapısını, ha tamam şurada. Ve tarım yapmamız lazım. Tarım malzemelerimizi alalım.
Lan ha buradaymış. Şunları da alalım. Şimdi bir gidip kendimize bir adam akıllı bir mekan yapıp bir kovamız neredeydi bizim? Yüksek ihtimalle burada. Evet. Şimdi şunları alalım. Aha, akşam oluyor. Bir yatalım ilk başta. Bir uyuyalım. Sabah olduktan sonra kendimize bir hayvan çiftliği. Şurada koyunlar var. Koyunları kesmedim bilerek sayıları azalmasın diye onları çiftleştireceğim. Şimdi tarımlık mekanı nereye yapsam? Hayvan çiftliği burada olsun istiyorum. Tarımı şuraya yapayım ben. Birazcık insanlıktan uzak. Doğal ortama yapalım ki tarım kalmadı mı? Ulan beni şuraya kazdırtacaksınız ya. Şöyle. Ne var ne yok rastgele koyacağım ya. Hiç şey yapmayacağım çünkü uğraşmam lan bununla. Niye uğraşayım ki? Şu yol yapalım karşıya da bir. Ah düştüm mal. Şimdi şunlar lan baltayla kırıyoruz ya. Burada suluk mekan da var. Yani sıkıntımız da olmaz su konusunda. Minecraft'ta şu an biraz optimizasyon sorunları var. O yüzden üf, al şunu şuraya koy. Optimizasyon sorunları var. O yüzden birazcık FPS düşmeleri yaşanabiliyor ara sıra. Grafikleri düşürdüm bu arada. Bok gibi görünüyor ya. O yüzden şunları araları siyah siyah görünmese tamam diyeceğim. Dur, saçım önüme düştü. Yanıma bir tane elma almıştım. Şu elmayı bir yiyeyim. Açlıktan geberip gitmeyelim burada. Şu ortam bir temizleyeyim yumrukla. Aha. Sen benden gizli saklı. O maden giriş. Maden yapmayacağım videoda bundan sonra. Çünkü çok aşırı zaman alıyor. Şu iki blokluk yerleri kıralım bizim geçebileceğimiz kadar da. Zaten şuraya şey yapacağız. Tarım yapacağız. Bunlar dökülür zaten. Tamamdır. Aha, ho almadık ya.
Şuradan bir hoalam, tarım mekanı yapam, hayvancılığı ben videoyu durdurup yapayım. Çünkü bir önceki videolarda bunları yapmıştım zaten. Tekrardan gereksiz izlemeyin. Bakın tek seferde buldum bu sefer. Yetenek işte bunlar hep yetenek. Bunlar hep yetenek isteyen işler. Gidelim, kova suyumuz nerede? Şuraya elimizi alalım. Oo, çok FPS'i düştü. Ya yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın, biraz kötü görünüyor. Şunu da kapat. Şimdi nasıl yapmıştık bir önceki bölümde? 1, 2. Şöyleydi. Evet. Biz şunları bir ekelim şimdilik de. Şunlar bu arada büyüye dursun. Yani zamandan tasarruf. Şöyle. Hatta şunun etrafını şöyle bir tane daha yaptık mı tam olacak. Oh tamam. Şimdi patatese ihtiyacımız yok. Yiyeceğimizi hayvanlardan karşılayacağımız için patates falan ekmek için beklemeyeceğim. Şunları şuraya ekelim. Şöyle. Bunun belli bir sınırı vardı yani. Her önüne geldiği zaman yani istediğin kadar uzaklıkta değil de bunun belli bir sınırı vardı. Şu an tam hatırlamıyorum onu. Oğlum bok gibi görünüyor lan. Ağaçlar falan çok kalitesiz görünüyor. Şunu aslında şöyle bir çember daha uzatabiliriz. De gerek yok. Uzatmayalım biz. Şuraya şunu koyalım. Ha, çok doğru koyduk. Çok doğru. Bir su alalım şuradan. Şuradan başlayalım. Şu şekilde. Şu kapılar nerede lan? Hah, kapıyı da şuraya koy. Tamamdır. Bu kadar. Şunları baltayla kırıyoruz da. Şimdi buradan ben atlayabilirsem herkes atlayabilir mantığından giderek şuraları bir parçalayalım.
Şu an ben atlayamıyorum açlık yüzünden. Ama atlanabilir yani. Elma gel buraya. Seni yiyip hayata tutunmam lazım. Hı. Şuralarla çekil. Tamamdır, bunlar burada büyüsün. Ben şimdi videoyu durduracağım. Durdurduktan sonra tekrar geldiğimde burada bir hayvan çiftliği göreceksiniz. Hayvan çiftliği şu an böyle özenmeyeceğim yani, sadece bir kare yapacağım. Ayrı ayrı bölümlere falan ayırmayacağım. Görüşürüz. Evet, tekrar geri geldim. Şurada şimdi göstereceğim. Oha, Creeper. Patlamayaydın senin ben. Ya oğlum burayı dolduracağız şimdi ya. Bir saat ya. Creeper Allah belanı versin. Üstüne dalmayacaktım ya. Kamikaze gibi direkt. Şimdi gördüğünüz gibi şurada ma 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 diye bunu öküz öküz bağırıyorlar. Keçi keçi bağırıyorlar. Koyun koyun. Koyun koyuna sohbet ediyorlar. Şurada daha bak hayvan gibi koyun var da bu kadarını getirdim. Bunlar yeter. Şimdi size bunları çiftleştirmeyi göstereceğim. Bunlardaki beyin kafa hiçbirini yok. Şimdi gördüğünüz gibi bunların hepsi salak gibi geliyor. Şimdi bakın çiftleştirmeyi göstereceğim. Şu ikisini çiftleştireyim bak en öne. Bir buna tıklıyorum. Sonra bir de buna tıklıyorum. Öpüşüyorlar bakın gördüğünüz gibi burada. Gördüğünüz gibi bir tane bebe çıktı ortaya. Bok var bok. Yemeyeceksin. Şimdi şunların yünlerini bir kırpalım. Oh mis. Şunu. Seni kırpamıyoruz değil mi? Oh çırılçıplak oldular ha. Şimdi onların spaları bir büyüsün hem. Ben de şunların etlerini pişireyim. Lan şunlardan harbiden 2-3 tanesini ben bir keseyim. Ya kusura bakmayın gerçekten kesmek zorundayım. Açlıktan öleceğim yoksa. Zaten bunlar toplayacağım derken oha oh shit. Zaten açlıktan canım bayağı gitti benim. O yüzden tehlikeye atamam. Şimdi şuradan bir gidip ben hemen etli. Allah abi nereden çıkıyorsunuz geliyorsunuz siz, yeterince ışıklı değil mi zaten bura? Ah Allah bismillah. Oh tamam. Şunları şuraya. Bunları şuraya. Hatta hepsini şuraya atıverelim biz. Diğer bloklar. Buraya yünü atalım. Şimdi taş kısmına gelelim. Taşları boşaltalım şuraya. Diğer blok. Kumu diğere atıyorduk değil mi?
Şuradan şimdi şuna şu kadar koyalım. Şuna şu kadar koyalım. Şuna şu kadar. Şuna da şu kadar. Koyun eti işte yiyoruz ya. Sonunda koyun eti ya. Ya şu adam akıllı. Tamam. Şimdi iksir malzemelerini şunu atalım. Yapacağımız şey şimdi gidip tarımı bir kontrol etmek ve gerekli tarım şeylerini bir ekelim. Şurada experience'ları da toplayalım. Daha dakikamız var. Rahatsız yani o konuda. Oha, hemen büyümüş lan bunların yünleri. Nasılsınız lan? Aha, burada koyun var. Sen kaçan değil mi? Bu kaçtıydı. Ben bunu getiriyordum. Bu kaçıp duruyordu. Öldürür böyle, ölün işte. Şunu ekelim. Olmuş mu olmamış mı? Şimdi şu bone'dan, bone meal'la şu büyüyecekleri bir kırayım ben. Şu eti at bir. Büyümesine çok az kalanları büyüteyim ben. Onu tamamdır. Büyümesine çok az kalan başka şu var. Ben şunu da şöyle ekeyim. Tamam ya, yeter bu kadar. Bunlar şimdi büyüsün, bizim kaynağımız, ekmek kaynağımız olacak bunlar. Ve koyunları kendimize çekmemizi sağlayacak. Oğlum bunlar her gördüklerinde geliyorlar ya buraya doğru. Şimdi ben ne yapayım? Yapılacak neler var? Aa, çiftleştirelim ya gidip. Şunları iki tanesine iki yavru daha yaparız şimdi şurada. Çakallar var ya, hemen çıkıyorlar hemen. Öpüşün. Şimdi siz. Sen. Ha. Öpüşün. Ha, bir daha. Şimdi bir daha yünlerinizi kırpalım. Bunlardan renkli yün yapıp halı yapacağım. Aa, süper bir fikrim var demiştim. Ama onun için glowstone lazımdı. Ben madene giderim. Bu bölümde yarım saate falan yaklaştı. Bu bölüm kısa olmuş olsun. Hayvan çiftliğimizi bu sefer yaptık. Bir dahaki bölümde ben şimdi madene gideyim. Madende işte diamond falan bulayım, demir falan. Full ihtiyaçlarımı gidereyim. Obsidian falan kazayım. Bir dahaki bölümde Nether'a bir yolculuk yaparız. Bir de enchanting table da lazım bize. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve subscribe olmayı unutmayın. Görevlerinizi bekliyorum. Hepinize iyi günler.